Şu manzaranın güzelliğini görüyor musunuz dostlar? İç açıcı, çok güzel bir yer. Bugün buradayız. Bakalım. Şöyle güzelimsi bir kayamız var. Bunun altında da çok e, sevebileceğiniz taşlar var. Onlara bakacağız. Şöyle yandan baktığı zaman bir kurtbaşı, havaya bakan bir kurtbaşına benziyor veya da bir aslan kafasına benziyor dostlar. Ama şöyle yandan da baktığın zaman bir tane baykuş şeklini andırıyor. Şöyle baktığınız zaman. Bunun hemen köşesinde dostlar bir tane böyle bir sonradan yapışmış gibi bir yer var. Bakın şurası. En çok dikkat çeken yerlerden bir tanesi. Ona bakacağız. Bir de alt tarafında kare şeklinde yerler var. Hemen bir alt tarafta. Şurası bayağı dikkatimi çekti arkadaşlar. Hemen şu gördüğümüz baykuş gibi kayanın tam arkasında. Bakın hemen her tarafını göstereyim. Sonradan yapışmış gibi bir taş. Bunlar ne olabilir? Bunlar eski insanlar bazen böyle yerlerde zinet eşyalarını, normal eşyalarını saklarlardı. Burası da bir dağın tepesi. Bu kaya da tam uygun arkadaşlar. Taşınmaz bir kaya. Normal oynayan bir kasaya yapmazlar böyle yerleri. Normal e, gezen bir taşa yapmazlar. Çünkü taşın sabit olması lazım böyle şeylerin yapılabilmesi için. Burası da baya büyük. Hemen zaten e, şu köşesinde bile bir çarpı işareti vardı. Onu şöyle bir yakından görün. Tam baş kısmı dediğimiz yerde. Ve tam kuyruk kısmında da şöyle değişik bir çıkıntı var. Dikkatimi çeken zaten bu çıkıntı oldu. Bakın başka yerinde herhangi bir yerinde bir şey gözükmüyor ama sadece şurada kuyruk kısmında bir çıkıntı var. O çıkıntıyı da nasıl anlayabiliriz ne olduğunu Diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da şöyle bir elimize bir taş alıp bir boşluğunu kontrol edelim bakalım. Çıkardığı sese bakalım. Hemen yerde şöyle bir taş alalım. Bakın çıkardığı sesi görüyor musunuz arkadaşlar? Bir de şu normal taşa bakın. Şöyle şüphelendiğim yer. Evet. Arasında bayağı fark var bakın dostlar. Evet, gerçekten de altta bir boşluk var gibi gözüküyor. Şöyle uzaktan bir görün. Hemen büyük taşınmaz kayamızın altında. Zaten şurada ilk önce şüphelendiğim bir çarpı vardı. Ve şu kuyruk kısmındaki yer bayağı dikkat çekiciydi. Evet, bir de alt tarafında bir yer var. Oraya bir gidelim. Hemen şu çalıların üst tarafında olan bir yer. Orası da bayağı dikkatimi çekmişti. İlk aşağıya oradan çıkmıştım. Bakalım orayı beğenebilecek misiniz arkadaşlar? Hemen şöyle bir aşağıya doğru gitmeye çalışalım. Bayağı çalılı her taraf. İnmesi de çok zor, çıkması da çok zor. Evet, hemen şöyle bir inelim. Şurası arkadaşlar. Bakın kayanın üstüne önce bir şöyle bir bakın. Çok net gözüküyor bakın. Hatta şurada nuska şeklinde bir işaret de var.
Evet, yakınlarda da bir köy var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ezan sesi geliyor şu anda. Ay salla. Şu dağın arka tarafında da bir köy var gibi gözüküyor. Evet, şu taşı tekrar gösterelim. Hemen şu kayamızın yanında ve şu büyük dev kayamızın hemen altında. Bakın kayamızın uzakta görünüşü de şöyle. Bakın arkadaşlar, altta görünüm şekli bile çok değişik bu kayamızın. Bakalım başka neler var buralarda. Neredeydi o kayamız? Evet. Şurası. İlk geldiğimde dikkat çeken bir kayamız daha vardı. O da şurası dostlar, bakın. Hatta bir insan başına benzetmiştim ama normal bir kaya. Hemen bu büyük kayamızın altında. Şu kayamızın arka tarafında da çok değişik işlemler var. Orayı görmemişim arkadaşlar. Oraya da bir gideyim. Bakın hemen şurada. Şu işlemleri görüyor musunuz? Zaten şöyle işlemleri gördünüz bu kayaların üstünde. Bilin ki buralarda bir yaşanmışlık olmuştur.
Müthiş. Evet dostlar. Bugünkü videomuzu inşallah beğenmişsinizdir. Yine doğayla iç içe bir güzel videomuz oldu. Amacımız dediğim gibi buraları gezmek, dolaşmak, doğayla iç içe güzel videolar çekmek, böyle yerlere zarar vermek değil, görsel olarak göstermek. Bugünkü videomuz da böyle oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.